Nevada çölünün ıssız bölgelerinde yer alan Area elli bir, yıllardır U F O ve dünya dışı varlıklarla ilgili en çok konuşulan gizli üslerden biri oldu. Resmi olarak A B D Hava Kuvvetleri tarafından bir test üssü olarak kullanılan Area elli bir, uzun yıllar hükümet tarafından varlığı bile kabul edilmedi. Ancak yıllar içinde ortaya çıkan belgeler, tanık ifadeleri ve fotoğraflar buranın sadece bir askeri üs olmadığını düşündürüyor. Komplo teorisyenleri, Area elli birin yalnızca gelişmiş uçak testleri için değil, dünya dışı yaşam ve U F O teknolojisinin araştırıldığı gizli bir merkez olduğunu iddia ediyor. Bazı eski çalışanlar, üs içinde bilinmeyen araçlar, dünya dışı varlıkların enkazları ve ileri teknoloji ekipmanlarının incelendiğini söyledi. Bu iddialar, üs hakkında yıllardır süren spekülasyonları güçlendirdi. bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan U F O gözlemleri ve Roswell olayı Area elli bir teorilerini tetikledi. Bazı teorisyenler bin dokuz yüz kırk yedide Roswell'de düşen cisimlerin aslında dünya dışı varlıklara ait olduğunu ve enkazın Area elli bire taşındığını savunuyor. Bu olaydan sonra A B D hükümeti üs çevresinde güvenlik önlemlerini arttırdı ve bölgeyi tamamen yasaklı alan haline getirdi. Tanık ifadeleri üs içindeki aktivitelerin şaşırtıcı detaylarını içeriyor. Bazı eski çalışanlar, üs içinde normal teknolojinin çok ötesinde araçlar gördüklerini ve bu araçların dünya dışı kaynaklı olabileceğini belirtiyor. Ayrıca üs çevresinde görülen garip ışıklar, hızlı hareket eden cisimler ve açıklanamayan radar kayıtları, teorileri destekleyen unsurlar olarak gösteriliyor. Area elli birin güvenlik önlemleri, teorilerin büyümesine neden olan bir diğer faktör. Üs çevresine girilmesi yasak, radar sistemleri yoğun ve bölge sürekli izleniyor. Bazı tanıklar, üs çevresinde gözlemlenen uçan cisimlerin insan yapımı olamayacak hız ve manevra kabiliyetine sahip olduğunu iddia ediyor. Bu gözlemler, Area elli birin sırlarını daha da gizemli hale getiriyor. Teoriye göre, üs içinde dünya dışı varlıkların biyolojik ve teknolojik analizleri yapılıyor. Araştırmacılar, bazı U F O parçalarının incelenerek yeni teknoloji ve enerji kaynakları geliştirmek için kullanıldığını öne sürüyor. Bu teknoloji, uçak tasarımlarında, enerji sistemlerinde ve hatta iletişim alanında A B D'ye stratejik üstünlük sağlamak için kullanılmış olabilir. Apollo görevleri ve uzay programlarıyla ilgili bazı teoriler de Area elli bir ile bağlantılı. Bazı araştırmacılar Ay'a iniş gibi olayların ardında üs içindeki gelişmiş teknolojinin rol oynadığını iddia ediyor.
Hükümetin dünya dışı yaşamla doğrudan temasta bulunduğu ve bu bilgiyi gizlediği düşünülüyor. Area elli birin sadece teknoloji ve araştırma merkezi olmadığı, aynı zamanda dünya dışı varlıklarla yapılan anlaşmaların merkezi olabileceği iddiaları da var. Bazı teorisyenler, üs içinde varlıklarla iletişim kurulduğunu ve bu bilgiler ışığında teknoloji ve strateji geliştirdiğini öne sürüyor. Bu durum hem bilimsel hem de paranormal tartışmaları canlı tutuyor. Medya ve popüler kültür, Area elli bir teorilerini besliyor. Filmler, belgeseller ve oyunlar bu gizli üs ve U F O hikayelerini işleyerek halkın ilgisini artırıyor. Ayrıca internet üzerinden yayılan videolar, fotoğraflar ve tanık anlatımları teorilerin güncel kalmasını sağlıyor. Sonuç olarak Area elli bir ve U F O teorileri, dünya dışı yaşamın ve hükümet sırlarının en merak edilen konularından biri. Üs, insanlık için bilinmeyeni keşfetmenin ve hükümetin gizlediği sırları anlamanın kapısını aralıyor olabilir. Sizce Area elli birde gerçekten dünya dışı varlıklarla ilgili çalışmalar mı yapılıyor, yoksa tüm bu teoriler bir efsane mi? Bu sorular gizem meraklıları için hala cevap bekliyor.